Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bit pazarından aldığımız minyatür küçük eşyaları göstereceğiz. Öncelikle tabak böyle yapışmış. Sonralıkla bekleyin. Böyle bir çay aleti var.
Evet.
Şöyle kapağını. Önemli değil. Sonra böyle bir oklavamız var. Öyle bir tabak su içme şeyimiz var. Böyle bir hamur yoğurma şeyi, böyle şeyler var. Sonra böyle bir tane daha hamur yoğurma şeyimiz var. Bunu bilmiyorum. Bu da geldi. Bunu da bilmiyorum. Bu et ezme şeyi. Yapışmış böyle su içme, su koyma, ayran koyma bardaklar var. Bir tane daha tabak. Bunu da ne bilmiyorum. Böyle bardaklarımız var küçük. Böyle şeylerimiz var. Deminki et ezme şeyleri ve şunlar onun takımında. Böyle bunun adı ne bilmiyorum. Ama bu da var. Bu ikisi var. Bekleyin. Böyle bunlar var.
Ve bu var.
Böyle böyle bardaklar var.
Ve böyle.
Evet ve böyle tencere. Bu da onun kapağı.
Ve böyle.
Evet o da var. Böyle bir şey de var.
Böyle bir şeydi.
Şunu Evet böyle küçük şeyler de var. Bu da aynı. Ve böyle bardaklarımız var.
Ve böyle bardağımız var.
Hep aynı bardaklar. Bu da ne bilmiyorum, şu küçük boncuk. İki tane daha bardak var. Gümüş yani demir, çelik.
Ben bunu bilmiyorum arkadaşlar.
Ev yapacağız bir tane de. Onu da birazdan. Bir sonraki videomuzda. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Ve beğenmeyi, bir de yorum yazmayı.